Bilim insanları Mars'a olan ilgilerini on altıncı yüzyıldan beri sürdürdüler. Ancak yirminci yüzyılda bu ilgi patlamaya başladı. Bu, uzak gezegenin atmosferi, yüzeyi, iklimi ve potansiyeli insanlığın hayal gücünü yıllar içinde şekillendirdi. Mars, ilk bakışta sıradan bir gezegen gibi görünebilir. Kızıl rengini oksitlenmiş demirle kaplı yüzeyine borçlu. Ancak her şey ilk keşiflerden beri bir sır gibi sarılıp aradığımız her yeni bilgiyle daha da derinleşti. Mars'ın atmosferi yalnızca yüzde birinin dünya atmosferine kıyasla yoğun olduğu ince bir gaz karışımından oluşuyor. Bu atmosferin çoğunu, yani yüzde doksan beşini karbondioksit oluşturuyor. Mars'ta bir zamanlar kalın bir atmosfer olduğunu düşünülüyor. Ve bu, gezegenin geçmişine dair düşünülürken bize bir başka soruyu da getiriyor. Mars'ın iklimi neden değişti?